İslam der ki men lem yuvakkir kebirana ve lem yerham sagirana feleyse minna. Büyüklerine saygı, küçüklerine şefkat göstermeyen bizden değildir. Hadis-i şerifin farklı versiyonları var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçüklerine şefkat göstermeyen, büyüklerinin de hukukunu tanımayan bizden değildir ve benzeri hadisleri irad eder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mümin ayete hadise iman eder. Mümin femen ya'mel mithqale zerratin hayran yarah ve men ya'mel mithqale zerratin şerran yarah. Kim zerre-i miskal kadar hayır işlerse onun mükafatını görür. Kim de zerre-i miskal şer işlerse, kötülük yaparsa onun cezasını görür. Ayetine iman eder ve böylece şerden ve kötülükten, her türlü saygısızlıktan vesaireden uzak durmayı, buna mukabil hep iyilikten, saygıdan, hoşgörüden yana olmayı kendisine prensip edinir mümin. İşte bu ancak imanla konulabilecek ve korunabilecek bir şeydir. Bugün kardeşlerim, yıllardır bize muasır medeniyet diye lanse edilen Batı'da bahsettiğimiz bu fazilet ve erdemlerden, bu ahlaki prensiplerden bahsetmek neredeyse ayıp hale gelmiştir. Evet, Batı'da bırakın büyüğe saygıyı, anne babaya saygıdan dahi bahsedilemez. Şu anda batılı ülkelerin hangisinde bir akrabanız, dostunuz varsa sorun, anaokuluna giden çocuğa bile onun öğretmeni ya da kreşe giden nedir? Bakım evine bile onun bakımcısı çocuğa diyor ki 3-4 yaşındaki, 5 yaşındaki, 6 yaşındaki çocuğa hiç kimse senin istemediğin bir şeyi sana yaptıramaz. Ne annen baban, ne abin, ne ablan, ne halan, ne teyzen, ne amcan, ne dayın. Hiç kimse senin istemediğin bir şeyi sana yaptıramaz. Öyle bir şey isterlerse senden gel bize söyle. Seni zorlayan olursa, seni azarlayan olursa, sana el kaldıran olursa, sana bir fiske vuran olursa gel bize söyle. Ne olacak ondan sonra? Çocuğu ailesinden alacak. Şu anda arkadaşlar sadece Almanya'da her yıl 17 bin çocuk ailelerinden alınmaktadır. 17 bin çocuk. Ve bunların %90'ı Müslümanların çocuklarıdır. Neden? Çünkü kendilerinde zaten çocuk kalmamış ki.
Bir de Müslümanların çocukları ne kadar ailelerden alıp da efendim işte bakıcı aile dedikleri, koruyucu aile dedikleri ailelere teslim ederlerse onları Hristiyanlaştırma, keşke Hristiyanlaştırma olsa, yani tırnak içinde söylüyorum, dinsizleştirme, ateistleştirme, sabataistleştirme, hazlara tapınan, paraya tapınan, insana değer erdem, fazilet, ahlak tanımayan bireyler haline, biyonik robotlar haline getirmek için uğraşıyorlar. İşte bugün Batı'da komşuluk hukukundan, ebeveyn evlat ilişkisinden, akrabalık ilişkisinden, büyüğe saygıdan, küçüğe şefkatten, merhametten bahsetmek mümkün değildir. İşte Batı'nın bu batasıca bataklık olan, karanlık olan ahlak ve davranışları bize doğru geldikçe bizdeki huzursuzluklar da katlanarak büyümeye devam etmektedir. Maalesef. Bakınız, İslam'ın peygamberi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu bir kavme içerisindeki pirifani yaşlılar ve masum evlatlardan dolayı, masum çocuklardan dolayı merhamet eder buyurmaktadır. Yani İslam büyüklere saygı göstermeyi, onlara şefkat göstermeyi, onlara iyi davranmayı, onlara kibar davranmayı ve onları rahmet vesilesi bilmeyi. Veli nimet der ya, bazı hani esnaflar dükkanlarına yazar, müşteri veli nimetimizdir. Veli nimetimizdir. Yani nimetin bize gelmesine vesile müşterimizdir. Onun için ona saygımız sonsuzdur gibi bir ifadedir bu. Büyükler de bizim veli nimetimizdir. Anne babamız bizim veli nimetimizdir. Pirifani bir insan bizim veli nimetimizdir. Çocuklar, masum çocuklar ve pirifani yaşlılardan dolayı Allah bir kavme rahmet kapılarını açar, onlara merhamet eder, onlara yağmur yağdırır, onlara rızık verir vesaire vesaire. Bakınız, İslam meseleye böyle bakmaktadır. Böyle baktığı için de büyüğe saygıyı, küçüğe şefkati ve merhameti emretmektedir. Hem öyle emrediyor ki Peygamber aleyhisselam, büyüğe saygı, küçüğe merhamet göstermeyen bizden değildir diyor. İslam dairesinin dışına çıkmıştır gibi çok Ağır bir ifade kullanmaktadır Peygamber aleyhissalatü vesselam. Peki ya batılı sistemlerde, bugünün beşeri sistemlerinde adı ne olursa olsun, adı demokrasi olur, adı komünizm olur, adı faşizm olur, adı liberalizm olur, adı kapitalizm olur. Ne zıkkım olursa olsun hiçbirisinde bu fazilet ve erdemden bahsetmek mümkün değildir. Bakınız, şu anda arkadaşlar Avrupa'da 65 ve üstü yaş %35'leri geçmiş durumdadır. Ve bugün Batılılar artık yaşlıları sırtında çok büyük bir kambur, ağır bir yük olarak görür hale gelmişlerdir. Ha bu koronavirüs çıktığı zaman ben birkaç tane yazı yazdım. Zaman zaman size de hatırlatıyorum, diyorum ki arada sırada girin ve bakın kendi sitemde ya da Milat Gazetesi'nin arşivine girerseniz haftada 2 gün oraya yazı yazmaya devam ediyorum. Şimdi korona batıda yaşlı budamıdır diye bir yazı yazdım. O da TV ve benzeri bir takım siteler hemen bunu tiye aldılar, dalga geçtiler vesaire. Ama orada yaşayan insanlar biliyorlar. Bu gibi operasyonlar tabi işin bir yönü sadece budur. Bu plandemi, bu pandemi değildir, bu plandemidir. Bu bir derin bir plandır. Küresel çetelerin bir planıdır. Bu planın bir ayağı da yaşlıları itlaf etmektir. Yaşlıları itlaf etmek. Ne kadar yaşlı ölürse devletin sırtındaki kambur o kadar azalmış olacak. Adam 65 yaşında emekli oluyor. Yaş 95-100 oluyor, adam hala yaşıyor. 30 yıl, 40 yıl maaş almaya devam ediyor. Devlet bakıyor ki ya %35, %35 devletin gelirinin büyük bir kısmı yaşlılara gitmektedir. Emekli maaşına gitmektedir. Ne yapalım? Bunlardan bir şekilde kurtulmamız lazım. Bunu biraz azaltmamız lazım. Nasıl azaltacaklar? İşte yollarından bir tanesi budur. Sadece bu mu? Bakınız zaman zaman basında okursunuz, der ki İngiltere'de cani hemşire 350 kişinin canına kıydı. Efendim İsviçre'de cani hemşire 150 kişinin canına kıydı. Bakınız Almanya'da görev yaptığım sırada camimde namaz kılan genç bir arkadaşın bizatihi itirafı diyor ki Gittim mesleğini yaptım. Orada herhangi bir iş yapacağınız zaman 2-3 yıl onun mesleğini okuyorsunuz, sonra işe başlıyorsunuz. Sınavla, mınavla vesaire mesleğini yaptım. Okudum, sertifikasını aldım, gittim hastanede hasta bakıcı olarak işe başladım. Ya bakıyorum ki şimdi yoğun bakımda yatan yaşlı adam var. Kendisinin geleni gideni hiç yok. Bir tane oğlu arada bir geliyor. Diyor ki nedir bu sizden çektiğim diye hemşirelere bir tomar fırça çekiyor. Benim işim gücüm var. Her gün her gün hastaneye gidip gelemem. Ne yapacaksanız yapın. Yani bir an önce bu ihtiyardan beni kurtarın diyor. Anlatabiliyor muyum? Adam gittikten sonra bazıları bunu yapıyor. Cıngar çıkarıyor. Bazıları da geliyor hemşireyi, o hemşirenin odasına giriyor. Ona rüşvet veriyor. Bizim ihtiyar hakkında bir şeyler yapın diyor. Baş hemşire geliyor, hemşireler diyor ki falanca beye iyi bakın diyor. Hani eskiden karakola düşenlere karakol amiri derdi ya, falancaya iyi bakın. Ne demekti iyi bakın? Birkaç değnek fazla vurun demekti. Anlatabiliyor muyum? Bir zamanlar, bundan 20-30 yıl önce, 40 yıl önce. Şimdi de hemşire diğer hemşireler diyor ki buna iyi bakın diyor. O iyi bakın dedikten 3 gün sonra o adam ölüyor. Nasıl? Adamın serumuna şunla bununla yavaş yavaş çaktırmadan onu öbür aleme gönderecek tedbirler alıyorlar hemşireler. Evet. Ötenazi bazı Avrupa ülkelerinde zaten kabul edilmiştir. Ne demektir ötenazi? Yani adamı ilaçla öldürmek, zehirleyerek öldürmek. İşte Batı, yani sadece bunlar delil değil. Ha bu arkadaş sonradan diyor ben hastaneyi terk ettim. Neden? Bana da para teklif ederek falancanın, şu falanca beyin, falanca hanımın serumuna şu ilacı kat dediler. Baktım ilaca, ilaç zehir. Aşamalı olarak yavaş yavaş çaktırmadan öldürecek bir zehir. Ben dedim ki ben Müslümanım, benim inancım buna izin vermez. Ben o zaman katil olurum. Benim inancıma göre kim haksız yere bir insan öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi günah yüklenir. Ben bunu yapamam dedim. Yani kardeşlerim, kısacası İslam yaşlıyı, çocuğu, Rahmet vesilesi görürken, veli nimet görürken Batı yaşlıyı kambur görmekte, sırtında yük görmekte, çocuğu da kendi rızkının engeli görmekte. Çocuk ne kadar çoğalsa o kadar rızkımız azalacak. O zaman çocukları azaltalım fikrini habire insanlara empoze etmiyorlar mı? Şimdi Batı mı ilerici, Batı mı muasır medeniyet ve İslam da orta çağ karanlığı, öyle mi? İnsanlığı, fazileti, erdemi, saygıyı, şefkati, merhameti emreden İslam, orta çağ karanlığı, gerici, mürteci, batasıca batı, bataklık olan batı da humanist ve insancıl, öyle mi? Lillahil Fatiha.